Selam millet. Bugün Aras Kargo'nun eleştirilmesi gereken noktaları paylaşacağım. Müşteri hizmetleri. Aras Kargo'nun müşteri hizmetleri maalesef tam bir fiyasko. Çoğu zaman telefonlara cevap veren yok, bağlandığınızda ise sorun çözme konusunda yetersiz ve ilgisiz bir tutumla karşılaşıyorsunuz. Bu durum, müşterilerin sorunlarına çözüm bulmakta zorlanmasına ve mağduriyet yaşamasına neden oluyor. Teslimat sorunları, kargo kaybolması, hasar görmesi, yanlış adrese teslim edilmesi veya gecikmeli teslimat gibi sorunlar, Aras Kargo'da sıkça karşılaşılan durumlar arasında yer alıyor. Özellikle değerli veya acil gönderiler için bu durum büyük bir stres kaynağı olabiliyor. Fiyatlar, son zamanlarda Aras Kargo'nun fiyatlarında artış gözlemleniyor. Özellikle diğer kargo şirketleriyle karşılaştırıldığında sunduğu hizmet kalitesine oranla fiyatlarının yüksek olduğu düşünülüyor. Personel davranışları, bazı Aras Kargo çalışanlarının müşterilere karşı kaba, umursamaz ve hatta saygısız davrandığına dair şikayetler sıkça duyuluyor. Bu durum müşterilerin moralini bozuyor ve şirkete olan güvenini sarsıyor. Takip sistemi. Kargo takip sistemi, çasto doğru ve güncel bilgiler vermiyor. Bu da müşterilerin kargolarının nerede olduğunu takip etmekte zorlanmasına ve belirsizlik yaşamasına neden oluyor. Sonuç, Aras Kargo, Türkiye'nin en köklü ve yaygın kargo şirketlerinden biri olmasına rağmen, Vişe'de belirtilen eksiler nedeniyle müşteri memnuniyetini önemli ölçüde kaybetmiş durumda. Eğer bu sorunlar çözülmezse, Aras Kargo'nun rekabet gücü azalabilir ve müşteri kaybı yaşayabilir. Umarım Aras Kargo yetkilileri bu eleştirileri dikkate alır ve hizmet kalitesini artırmak için gerekli adımları atarlar. Aksi takdirde, müşterilerin alternatif kargo şirketlerine yönelmesi kaçınılmaz olacaktır.